Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Balon TV'nin yeni bölümüyle devam ediyoruz. Yani bayağı fazla üçüncü oldu bu. Birazcık fazla çekiyorum çünkü. Bir de ben büyücüyü falan denedim, bayağı iyi. Büyücünün yıldırım seviyesi var. Yıldırım seviyesi süper. Yıldırım seviye gerçekten. Da 14, 3, 4 kere kazanmışım, 3 kere kaybetmişim. Aynen. Burada su yok. O yüzden gemiyi gösteremiyorum. Gemiyi zaten oynamıştık ama büyücüleri falan oynamadık herhalde.
Bir arabayı tamir etmeye çalışıyorum.
Şey
Madem tamirden anlamıyordun, ne diye parçaları kopup attın? Ne yapacağım şimdi? Bir dakika, bir dakika hanımefendiciğim, hemen
ya yine o şey geldi yani. Abi ben bunu pek kullanmayı sevmiyorum.
Karşıma çıkman şans mı, şanssızlık mı karar veremedim yani. Resmen şans. Bu arada ben Ali Kemal, arkadaşlar bana kısaca Al Pacino derler.
Hemen yükselt.
Alo. Şevketciğim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Adam hiçbir şey koymamış. Abi ben bunu yenmiş sayılabiliriz.
Koyu mavi yolda kalmış. Biz uğraştık yapamadı. Sana zahmet gelip onu alırsan ben akşam senden alırım.
Bu arada yendik. Canları gidiyor adamın.
Arkadaşıma bu arabayı buradan alıp tamir edecek. Ben de akşam sizin evinize bırakırım. Buyurun isterseniz gelip arabaya sizin gideceğiniz yere bırakayım.
Neyse buraya girmesinler yeterli abi. Vay terbiyesiz, diken koymuş oralara. Şöyle mantıksızlık var. Diken yerde balonlar uçabiliyor. Evet, nasıl balonlar ona değebiliyor? Saçmalık. Gerçekten oyunda çok saçmalık var. Çok saçma. Abi sadece bir şuralara birazcık bumerang koyalım. Yetişir. Yardıma yetişsin. Sen de birazcık yüksel. Seni çok yükseltmemiz lazım abi bunları ya. Bunları yükletsek ve yükseltmezsek abi bitiyor. Yani bitti. Adam pek şey harcamıyor bu arada. Ben de pek harcamıyorum.
Şimdi şuradakini de alayım size. Beyaz ninja abi bayağı iyi idare ediyor. Üstelik balonlardan için balonların bir tane balona vurup ikinci balonu da yok etmesi çok iyi bir şey. Çizebilmesi beyaz ninja'nın özelliği bu. Bir tane daha ninja koyuyorum. Hop. Bir tane daha direkt beyaz gri oldu. Mora dönüştü de şu da önemli. Yani değişik değişik.
Yaptığımız şakayı çok beğenmiş.
Pek İngilizceyi pek bilmediğim için. Bunları vermemişim bunu ya. Bunları vermezsen pek iyi alamıyorlar. Sana bunu vereyim. Sana veremiyorum.
Yapacağımız bu şaka için hepimize ihtiyacınız var.
Sarılar zaten çok hızlı gidiyor. Balonlar nerede? Atom bombası dolmamış.
Siz tam profesyonel gibi yani.
Bu arada balon sokmuyorlar he. Balon en son oraya gelebildi sadece. Yıldırımlı büyücü bu arada çok iyi ya. Büyücü de koyacağım arkadaşlar. Büyücü de koyalım şuralara.
Peki sen ne
Vuramıyor mu burada?
Ben de ilgilendim.
Mermili falan, mermiyi pek zor hallediyorlar. Bakın şuradaki like ball. Sen o bana balon mu gönderiyorsun sen? Yedim oğlum seni. Ben sana şey yaptırdım. Sana merhamet gösterdim. Sen bana göstereceğin şey ne?
Çok heyecanlıyım. Nasıl eğleniyorum ben? Ne demişler?
Terbiyesizlik ya bu.
Güzel olsun.
Terbiyesizlik lan bu.
Alırım kızı işte. Sen şimdi hayatı çok eğleneceksin yani.
Terbiyesiz, gerçekten terbiyesiz.
Kaldım demiyorum. Vakit olmadı diyorum. Yani
Abi.
eğlenmek için yaptığımız yok musun? Bak sana açık konuşacağım Gülsün Hanım. Ben bir erkekle benzemem. Yani benim için hiç güzel bir de hiç güzelliği önemli. Ay çok haklısın ya.
Yok, kesinlikle yok. Yani benden büyük olmuş, küçük olmuş hiç fark etmez.
Hayır, bunlardan bahsediyorum. Ya bu çok zor abi ya. Bunu göndermeyin. Giriyor. Girdirtmemek için bu arada elinden geleni yapıyorlar. Fark ettiniz değil mi? Deng. Vın. Vın. Taramalı. Taramalı vuruşu. Saldırın. Arkadaşlar bayağı bu arada zorlanıyorum. Hiç benzemiyorsun, o yüzden susuyorum şu an. Bayağı zorlu bu arada. Abi balonlar çok sert gelmeye başladı. İki tane yıldırımcı. Bayağı fazla bu arada büyücü koyacağım. Koyamazsam da bittik abi. Abi mega balonu göndereceğim. Tabii şey biriktir. 900 balon bile gelmiş abi.
Sen ne yapıyorsun burada? Dövüşüyor musun hala? Kardeşim ben artık dövüşmüyorum ya. Aile hayatı yaşıyorum. Ben o işlerden
Hadi. Abi bu arada 150 değil de şeyliği yollayacağım. 250'yi. Çünkü abi buradaki bir sürü balon şeyi var ya. O beni çok zorlayacak. 900'lüğü mü yollasam lan? Yok o kadar şey yapamam. Video çok uzun olur. Hadi. Aha geldi. Gönder gelsin.
Eyvallah kanka. Bu benim kartım.
Atom bombasını yolladım abi.
Kanki bana daha çok lazım olur. Ve de yapmıyor işte. Kızların en güzel, en nazik kişisini koruyor ki günah olmuyor. Kardeşim kendine iyi bak, seni gördüğüme çok sevindim. Ben de kanka.
Birazcık yavaş gidiyor. Evet. 4 tane. Hadi. Bunu başarabiliriz. Gönder gelsin. Allahu Ekber. Tek attım. Tek attım. Abi tek attım. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize görüşürüz.